On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç.
Altı, beş. Ben yaptım. Öğretmen komşuya gideceğiz ve onluk alacağız.
Evet. Al çocuğum.
Öğretmenim komşuya gitti.
Öğretmen altı parmağımı mı? Aldım, çıkarttım.
Komşuya gitti.
Buradan bir onluk aldık. Burası ne oldu?
Komşu ko
altıydı. Ne oldu burası?
On altı.
on altı oldu. Yazalım o zaman.
on sekiz.
On altı.
Burayı çizdik üzerine.
On
Heh. Evet. Burası dörttü. Bir tanesini verdik. Burada kaç kaldı?
üç.
Çok güzel. Burayı çizelim o zaman. Şimdi on altıdan kaçı çıkartacağım? E, elli sekiz yap.
Sekizi.
Öğretmenim benimki doğru mu? Benimki de doğru.
Evet. on altı.
On altı, on beş.
Hayır hayır. on beş.
On beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz.
Çok güzel.
Öğretmenim komşu komşudan bir onluk almış.
Dört.
üçten bir çıktı.
Sıfır.
üçten bir tane çıktı.
İki.
Evet.
Öğretmenim üç.
On sekiz.
Sekiz, üçten bir, bir onluk almıştık.
Öğretmenim doğru mu benimki?
Evet.
İki idi. Bir,
iki kaldı değil mi? üçtü.
Öğretmenim.
Ne kaldı?
iki.
iki kaldı. Aferin oğluma.
Ama burası o evet.
Çiz bunun üstünde oluşum.
Ama ötekinin aynı değil.
Çok güzel. Şimdi ne yapacağız? on sekizden dokuzu
Öğretmenim, öğretmenim çok kolay ya.
Çıkaracağım.
evet çıkartacağız. Evet.
Dokuz yapacağım.
Öğretmenim
Altı, yedi, on altı,
Çok güzel. Burada ne kaldı?
altı.
on beş, on dört.
Harikası. Çiz şunların üstünü. Bunlar artık gitti.
Öğretmenim bana bir hata yaptırsanız olur mu?
Şimdi on beşten dokuzu çıkartacağız.
On beşten dokuzu.
Öğretmenim bana bir daha yapmadı.
Yaparız evlatçıklar.